Ah, evet. Artık şu videoyu yapsam iyi olur. Bakalım kim seçilmiş. Heavy mi? Ulan ben Medi'yi seçerler diye düşünüyordum ya. Aman neyse ya, boş ver. Yapmayayım daha iyi.
You are dead. Not big surprise.
Heavy. Heavy. Hayır. Hayır. Merhaba centilmenler. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Team Fortress ikideki en şişman <clears throat> yani Team Fortress ikideki en kaslı karakter olan Heavy'den bahsedeceğiz. Heavy nasıl bir midir? Şöyle bir karakterdir. Elinde sürekli minigun taşıyan, önüne gelen herkesi tarayarak öldüren, Pyro'ların en nefret ettiği class olan ve Medic'in koca <clears throat> yani Medic'lerin can dostu olan o kişidir. Heavy oyundaki en yüksek cana sahip karakterdir. Ve aynı zamanda minigun'ın sayesinde önüne gelen herkesi fena şekilde yener. Ama buradan Heavy mainlerine sesleniyorum. Lütfen kendinizi Medic'lerin babası ya da abisi artık ne bok zannediyorsanız öyle zannetmeyin. Çünkü siz tanrı değilsiniz. Evet, Heavy'yi tanıttık. Şimdi sırada onun lanet olası silahları var. Birinci el silahları. Minigun. Bu silahı özetlemeye gerek yok, yani herkes biliyordur diye düşünüyorum işte. Uzaktan çok bir şey vuramaz ama dipten bizim şerefsiz Pyro kadar damage verir. Aynı zamanda işte vurduğu kişileri birazcık yavaşlatır. Yani yani ilk verilen silah olarak gayet iyi bir silahtır. İkinci silahımız Natasha. Bu silah ile vurduğunuz bütün oyuncuları, bakın, vurduğunuzda yani nişan aldığınız, hasar verdiğiniz bütün oyuncular anında yavaşlar. Normal minigun'un aksine bu yavaşlatma olayını daha iyi yapar. Ve aynı zamanda canınız yarıya düştüğünde ekstra fazla hasar verirsiniz. Tabi minigun'ınız hazır olduğunda. Ve bu silahın dezavantajları da şunlardır. yüzde yirmi beş daha az hasar verir. Ve aynı zamanda da daha yavaş hazırlanır. Yani sağ klikle hani silahı hazır ediyorsunuz ya aniden. He işte bunu daha yavaş yapıyorsunuz.
Üçüncü silahımız Breast Beast. Bu silah ekstra yirmi hasar verir. Ve hazır pozisyonundaysanız yüzde yirmi daha az hasar alırsınız. Yani bu silah daha çok Medic ile karşı rakibin anasını bellemek içindir yani. Dezavantajları ise yüzde elli daha yavaş hazır olma ve döner pozisyonda yüzde altmış daha yavaş hareket hızına sahiptir. Şimdi bazılarınız e en iyisi buymuş, o zaman ben hemen bunu alayım diyebilir. Fakat yanlış. Bu silahla savunma yapmanız daha mantıklı olur. Çünkü az önce de dediğim gibi evet daha çok damage verirsiniz. Fakat oyunun en yavaş klası olan Heavy'yi daha da yavaş kılarsınız. Yani siz en iyisi bu silahı aynı Engineer'ın turret'i gibi kullanın. Yani savunma amaçlı kullanın. Dördüncü silahımız Tomislav. Ya ne biçim isim var be? Bu silahımızın özellikleri de şunlardır. yüzde yirmi daha çabuk hazır olma. Yani silahınız daha hızlı hazır olur. yüzde yirmi daha isabetli atışlar. Yani vurduğun bütün mermileriniz daha iyi hasar vermenize sağlar yani. Daha rahat öldürmenizi sağlar. Hazır pozisyondayken ses çıkarmaz. Yani öbür minigun gibi ses çıkarmazlık yapmaz. Tek eksisi daha az hasar, pardon, daha yavaş ateş hızına sahip olması. Onun dışında başka sorunu yoktur. Yani bana göre de Heavy'nin en iyi silahı budur. Zaten bu silahla da ne yapacağınız belli yani. Böyle normal minigun'dan daha iyi yani. Direkt normal minigun'la ne yapıyorsunuz? Aynısını yapacaksınız ama daha rahat olacaksınız. Beşinci silahımız Huo Long Heater. Bunun da ne biçim ismi varsa artık. Neyse. Bu silah bana göre Heavy'nin en işe yaramaz silahıdır. Neden mi? Hemen söyleyeyim. Hazır halinde beklerken alev çemberi oluşturma özelliği vardır bunda. Yani etrafınızda alevler oluşturur. Pyro misali. Yanan düşmanlara da ekstra yirmi beş daha fazla hasar verirsiniz. Eksileri ise hazır olduğunuzda her saniye başı eksi dört cephane harcarsınız. İşte bu yüzden bana göre en kötü silah bu. Ve eksi on hasar verirsiniz. Zaten ben bu silahın olayını anladım. Bu silahlar daha çok işte Pyro gibi hissetmenizi sağlıyor Heavy'yi. İşte nasıl desem, arkadaşınız mesela Pyro oynuyor. Arkadaşınızla beraber oynuyorsunuz böyle. Arkadaşınız Pyro aldı. Siz ise Heavy aldınız. O zaman bu Huo Long'u alabilirsiniz. Bu sayede arkadaşınız Pyro ile düşmanları daha rahat öldürebilirsiniz. Onun dışında bana göre gereksiz ya. Yani sürekli cephane harcayıp duruyor yani. Onu alacağınıza gidin normal minigun alın, daha iyi.
Evet, şimdi ikinci el silahlarına geçtik. Hadi devam edelim. İkinci el silahlarımız. Sandviç. Evet, ne olmuş? Yani bir insan sandviçi bence silah olarak kullanabilir. Çok yaratıcı. Neyse biz özelliklerine geçelim. Sandviçi yediğiniz an canınız fullenir. Bir nevi normal oyun misali işte, Minecraft misali falan işte. Eğer canınız yüzlerdeyse falan, böyle tam ölecek durumdaysanız ve sağlık kiti bulamıyorsanız sandviçi direkt yiyebilirsiniz. Ya da size can basan mediye verebilirsiniz. İkinci yemek. Evet, yemek dedim. Çünkü bunlar silah değil. Yemek. Yiyorsun yani. Ne? Çok mu tuhaf? Neyse. Dalakosofsaka baba. Ya düz çikolata ya işte. Bu da aynı sandviçin sandviç gibi bir şey yani. Ama bunun olayı şu. Canınız fullenmiyor. Onun yerine canınız üç yüz elliye çıkıyor. Tabii otuz saniyeliğine bu da. Onun dışında gene arkadaşlarınıza verip onları doyurabiliyorsunuz yani. Üçüncü yemeğimiz Buffalo Steak Sandwich. Bu bana göre Heavy'nin en kötü silahıdır. Neden mi? Çünkü bunu yediğinizde vuruşlarınız mini kritiğe dönüşür. Çok güzel değil mi? Fakat kötü olan yanı şu ki Heavy'nin işe yaramaz olan üçüncü el silahlarıyla sadece mini kritik vurabilirsiniz. Zaten Heavy'yi de bilirsiniz. Üçüncü eli gereksiz gibi bir şeydir yani. O yüzden bu yemek Heavy'nin en kötü silahıdır. Dördüncü silahımız. Evet, bu sefer silah. Yemek değil. Sonunda. Neymiş bu silahımız? Aile işi.
Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
Bu silah ile daha fazla, daha büyük bir alan kaplarsınız. Yani mermileriniz daha çok etrafa saçılır. Ve aynı zamanda da daha hızlı atak hızı vardır. Ve eksi on beş daha az damage verir. Yani bunu alacağınıza normal pompalı alın daha iyi kısacası. Zaten bu silah çok da kullanışlı bir silah değildir. Bunu alacağınıza gidin sandviç alın. Çikolata alın. Daha iyi. Beşinci yemek. Evet, yemeklere geri döndük. Harika. Neymiş bu beşinci yemeğimiz? Muz. Muz sandviçle tamamen aynıdır arkadaşlar. Sadece muz daha az canınızı artırır. Sandviç ise canınızı fuller. Onun dışında sandviçle aralarında öyle büyük bir fark yoktur. Muz daha az can arttırır, sandviç direkt canınızı fuller. Yani kısacası sandviçiniz yoksa muz alın.
Yani Valve de herhalde bu mantıkla eklemiş muzu. Evet, ee, normalde üçüncü el silahlarını da tanıtacaktım ama şöyle bir sorun var. Heavy'nin üçüncü el silahları o kadar gereksiz ki yani anlatmama bile gerek yok yani. Zaten Heavy'nin minigun'ı var yani, niye adamı yumrukla öldürürsün ki yani? Minigun'la işi kolayca halledersin yani. Yumrukla bir nevi işkence yaşarsın işte. Bu yüzden Heavy oynarken öyle üçüncü el silahınızı çok kullanmanıza gerek yok. Tabi Heavy troll oynamıyorsanız. Onun dışında yani video bu kadar da gençler. Yani dediğim gibi üçüncü el silahlarını da tanıtmak isterdim. Ama yani bu Heavy tanıtım videosu olduğu için ben de silahları tanıtıp nasıl oynamanız gerektiğini, gerektiklerini anlattığım için yani üçüncü el silahlarda böyle bir şey yok. Yani kullanın <laughs> yani kullanması tamamen size kalmış yani hepsinin sadece ufak tefek farkları var yani. Onun dışında öyle dediğim gibi. Neyse, video bu kadar da gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ulan bu arada bir şey fark ettim. Ben videoyu yapmadan önce videonun aynı Pyro tanıtım videosundaki gibi yirmi dakika falan olur zannettim. Fakat şunu fark ettim. Heavy'nin silahı yok mu?